İzzet!
İzzet bacını
Hocası falan herhalde.
Ne oluyor? Kafayı yedim artık.
<laughs>
Gerçekten kafayı yedim. Neler oluyor?
Bu sürekli deli oldum, kafayı yedim, çıldırdım yapısını herhalde rezilliklerini gizlemek için kullanıyorlar. Ama fayda etmiyor. Tabii ki de arkadaşa bir söylemde bulunmuyorum. Arkadaş zaten söylememe gerek
Mua gibi mi? Mua'nın benim izleyicim çıkması ve benim de Mua'yı izlerken Mua'nın bunu bilmemesi, Mua beni izlerken benim Mua'yı bilmemem. Nasıl? Düşün. Mua ile yakında bir P U B G'miz var ha bu arada. Mua'yı bilenler de harbi oldur. Bak Mua, Vol kırk üç, Vol kırk dört gelmiyor abi. Onu söyleyeyim ben size. Bir bilginiz olsun. Öyle de bir olay var ama evet.
Abi tam tam başlamasının tam zamanı aslında.
A, sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet'in şu an yapması gerekeni TikTok'a girmesi gerekiyor. <laughs> Sadece bunlar bak tam siktir etsin o bekleyi o bekleyi. TikTok bir iki üç dört beş altı. Mua kral kral. Mua.
Fena olur abi ya.
Mua var ya. Mua kimdir? Yazın bulun abi. Mehmet Uygar Aksu mükemmel bir şey. Bir sene, bir buçuk sene beni takip ediyormuş bu abi. Haberimiz yok. Geçen gün videosuna rast geldim. Dedim ne yapıyor acaba? Girip bakayım profil senin onu takip etti yazıyor. Ve bunu takipteydim ama mantıksız bir şekilde takipimde, takipimde yok. Mesaj gönderden gördüm.
yok. Bu arkadaş gayet başarılı, gayet iyi bir insan. Ee, izlemeye <laughs> devam.
Kraldır ama.
Ay, ay senin. Oo. Senin, senin, senin iki yüz tane, iki yüz yetmiş tane
O ne lan?
Selim ne yapıyorsun amına?
TikTok. Senin, senin bu lan. Ay yeter! Simit atıyorum.
Emir abi hadi sen.
Simit atıyorum.
Ben bu Sasuke engelliyorum abi bu arada. Uğraşamamış.
<laughs>
Simit atıyorum. Simit atıyorum.
Emir abi tamam anladık.
Simit atıyorum.
Abi ne zaman bitecek bu ya?
Simit atıyorum. Simit atıyorum.
Abi bitmiyor abi.
<laughs> Şafak sus artık.
<laughs> Çabuk sus artık. Güzel.
Bu ne abi?
Oğlum sinirlerim bozuldu ya.
Arka-
Yeter. Yeter abi.
Ne oldu lan?
Bayağı beter.
Abi bu ne ya?
Bak TikTokçulara ben böyle kaydıkça bir de böyle şeylerin çıkması var ya, beni bir daha böyle mutlu ediyor ya, <laughs> yemin ediyorum bak. Bu ne oğlum? Bu ne lan böyle? Kardeş bu ne? Ne lan bu? Lan bunu grik mrik hiçbir yere kakalayamazsın bunları. Bunlar halis molis bizden yani. Şu hareketlere bak ya. Bu vallahi bize rezil ediyor bunlar ya. Bunların topluca alıp bir tımarhaneye kapatılması lazım abi. Bunun da gerçekten bizden vergi mergi buna benzer şeyler kesildiğinde abi bunlara gitsin. Anladın mı? Birbirimizi şey yapalım ya, nötrleyelim yani, anladın? Bu dışarıya bir zarar olmayalım. Hep birbirimizi arasında kapatalım. Bunlar değil bunlar. Ne bu kardeş? Bu ne ya? Bu tip ne oğlum? Simit atıyorum ne ala? Simit atıyorum muhabbetini ben anlamadım. Simit atmak nasıl ya? Cirit atmak gibi mi diyor? Simit atmak. Cirit atmak var bildiğin kadar. Simit atmak ne?
O şey yapıyor herhalde ya. İşte leyleklere simit atıyorum deyip ondan sonra kendini leylek falan yapıyor herhalde.
Ha.
Ben onu anladım yani. Öyle değil mi oğlum? Öyle işte simit atıyorum diyor.
O,
Ondan sonra leylek
Oo.
olay bu arada.
taklidi yapıyor işte. Değil mi? Kend- ha martı lan ne leyleği oğlum hakikaten ya. Leylek nereden
Martı
Yoksa yoksa Can Smith'i mi
geldi?
Martı'ya Martı'ya niye gönderme yapıyor?
acaba suda boğuluyormuş gibi mi yapıyor?
Martı'nın ne suçu var amına koyayım ya burada?
Aa, aa, yaptı ya bak.
Ne yapıyor? Na, sesi kesildi Sasuke.
Aa, aa. Öyle yapıyor abi.
Belanı s**eyim.
Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş.
Ne? Senin gibi güldü ha.
Dilenci olmuş abi.
Senin gibi gülüyor bak.
Ya sana bir şey demeyeceğim.
Harbi mi diyorsun abi?
Her an keşfete çıkıyor ya. Ya. Yayınımız artıyor.
yüz altmış beşti, yüz yirmi dörde düştü, ne artma?
Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi? Keşfet.
Keşfeden aklımı s-
<laughs>
Sen şaka yapıyorsun. Keşfeden aklımı s-
Ne yapıyor bu? Bir dakika.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne?
Oo.
Sasuke sen durdur videoyu. Sen kapat abicim.
Tamam abi ben çıktım.
Sen kapat bilgisayarını.
Çık iki dakika gel. iki dakika sonra gel.
Gözünü kapat.
Ya bir iki
Güzel abi partner ver çıkarım abi.
Oha yirmi iki bin
Tamam tamam hadi.
yirmi iki bin amına koyayım.
kişi izliyor abi.
Ben de açayım mememi. Hadi gelin açıyorum mememi ben de ya. Hadi yirmi iki bin de açıyorum mememi. Şu an açıyorum abi. Şu an bak. Bak burada. Bundan büyüktür yemin ederim benim meme. Biraz vücutluyum çünkü, anladın? Oradan kaparız yani. Bak bak bak. Hop. Hadi hadi. Hemen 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 hemen.
Hmm.
Hemen. Bu ne ya?
Şey muhabbeti olmuş abi, açacağım açacağım falan muhabbeti olmuş herhalde.
Namus kalmamış abi bunların.
Oğlum yas yasak normalde ya böyle şeyler aslında.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Oo.
Ne oluyor Sasuke?
Abi.
Sasuke ne yaptı? Sasuke? Sasuke?
Ne var abi ne?
Sen de erkeksin tabi, anladım da yani ne yapıyorsun al?
Buradan klip milip bir şey alın. Bunu izleyelim sonra.
Bu ne oğlum? Bunu atın TikTok'a. Sasuke'yi de rezil edin şurada ya. Ne yapıyorsun lan Sasuke?
Benim ne suçum var abi? E, ne yaptım abi?
Oğlum hazır gidiyordu el ayak senin.
<laughs> Abi gidiyor.
Teşekkür ederim hatalar için
Ben ses... Tamam abi niye geriye sardın ki?
Bak bak.
arkadaşlar.
Dur bir daha bir daha bekle. Sasuke iyi izle. İyi izle burayı.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne izleyeceğim abi ya?
Teşekkür ederim hatalar için arkadaş.
Hmm.
<laughs> Bak gene ses veriyor.
Boş ver.
Gene ses veriyor.
<laughs> Ben değildim abi.
Vallahi çocuğun bug'ını bulduk. Oğlum sen nasıl bir sapık bir şerefsizsin ya.
Benim ne suçum var abi ya?
Oğlum önce git bir sünnet ol pezevenk.
Of.
Naruto! Naruto! Naruto!
Efendim, efendim Barış abi.
Sasuke'ye peçete getir çabuk. Seri.
Ne yapayım abi?
Niye?
Peçete getir. Sas Hemen Sasuke'ye peçete.
Ya,
Naruto da bak hoşuna gitti, gülüyor şimdi.
abi benim.
Abi geç buraya, boş versene ya.
Sen bir eli ayağı kaybediyorsun. Bir beş saniye daha uzatayım istersen.
Bir tekrar yapsana abi.
<laughs> Ben izlemeyeceğim abi.
Sasuke'nin keyfi yerine gelsin.
Keşfeden aklımı s-
Sasuke. Aç aç. Sasuke Miki aç. Miki aç. Miki aç ko.
Abi.
İzle. Ha, konuş.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne diyorsun Sasuke?
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
<laughs> Bana ne abi ya? Sesine bak ya.
<laughs> Naruto koş abicim.
Abi gerçekten
Seri peçete. Yoksa sıkıntı.
ah.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bu arada.
Seri peçete getir.
Bu farklı bir level ya. Ya bu çocuk da <laughs>
Yazık ya, gerçekten çok yazık. Şimdi bir TikTok'a girelim.
Ömer çok teşekkür ederim. Ömer, Ömer çok teşekkür ederim.
Evet, burada bir konsept oluşmuş arkadaşlar. Herkes sürekli aynı şeyi söylüyor. Mesela bu kız bağırmıyor ama sürekli aynı şeyleri söylüyor. Bağıranlar da hep aynı şeyleri söylüyor. Takip edin arkadaşlar, ne olur takip edin. Takip edin arkadaşlar. Oh delirdim arkadaşlar falan. Burada bir konsept oluşmuş. Hayır almam. Neden alayım?
Neyi alır mısınız?
Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğu. Hayır almam. Neden alayım?
Anlamadım ben.
Bu... Hayır almam.
Şey diyor abi.
Takip al diyor, takip.
Neden?
Al Alperen'in takibi alır mısınız diyor.
Ha.
Chat'inden biri herhalde.
Hayır almam. Neden alayım? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğunu biliyorum ve o yüzden hiçbir açıklama yapmadan onları yönlendiriyorum.
Geri zekalı çünkü.
Hediye atanları takip ediyormuş arkadaş. E biz atalım o zaman sana. Mesela ben sana ne alayım? Ben sana buradan bir tane... Neden alıyorum bunu da söyleyeyim bu arkadaşa. Çünkü ben bir geri zekalıyım. Ve enayi olduğumu kabul ediyorum. Şimdi gönderelim parasını. Yükle diyorum buradan.
yedi yüz yetmiş yedi jeton.
En pahalısı hangisi? Hadi yükleyelim bakalım. Şöyle bir kart bilgilerimi gireyim. Dur bir dakika. Gerçekten tek vasıfları kamera önüne geçip çığlık atmak olan ve insanları aptal yerine koyan bu yayıncılara bağış atacağımı mı düşündünüz? Hayır. Bırakın o işi enayiler üstlensin. Biz bize yakışanı yapalım.
Vay.
Gelin bu bağışı bizim sıcacık yatağımızda rahat bir uyku çekebilmemiz için kar kış demeden terörle savaşan ve bu uğurda can alıp can veren kahraman askerlerimize bağışlayalım. Askerlerimizin yıllardır teröre karşı sürdürdüğü bu mücadeleyi elbette tek başıma bitirmem mümkün değil. Ama ben olmazsam nasıl biz oluruz? Lütfen sahip olduğunuz maddi gücü daha doğru kullanın. Ben ne TikTok'taki bir dilencinin çığlığını ne de oğlunun şehit haberini alan bir annenin çığlığını duymak istiyorum. Peki ya siz ne istiyorsunuz?
Çok kral hareket.
Bayağı iyi abi.
Güzel bir sosyal mesaj da vermiş.
Nefes değil miydi o?
Hmm, galiba.
Bayağı iyi.
Helal be. Valla böyle